Bir şirketin değeri ne kadar? Bu sorunun cevabı yatırımcıların kararlarını etkileyen en kritik faktörlerden biri. Şirket değerlemesi sadece rakamlarla değil, aynı zamanda stratejik bir düşünceyle de ilgilidir. İyi bir değerleme, potansiyel yatırımcıları çekmek için anahtardır. Peki, nasıl yapılır? Öncelikle piyasa koşullarını analiz etmek gerekir. Rekabetçi bir ortamda doğru verileri toplamak şart. Ardından finansal tablolarınızı gözden geçirin. Gelir, kar marjları ve nakit akışı gibi unsurlar şirketin sağlığını gösterir. Unutmayın, sadece sayılara bakmak yetmez. Marka değeri, müşteri sadakati ve pazar konumu da önemlidir. Bu unsurlar yatırımcıların gözünde şirketinizin gerçek potansiyelini ortaya koyar. İfastürk olarak bu süreçte yanınızdayız. Uzman ekibimizle değerleme sürecinizi en iyi şekilde yönetiyoruz. Sonuç olarak doğru değerleme ile yatırımcıların kalbini kazanabilirsiniz. Şirketinizin geleceği için bu adımı atmak hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilir.